Evet, giriş kapımız. Biz bu giriş kapısını ilk gün kullandıktan sonra kalan günleri burada geçiriyoruz. Yani terastan girip çıkıyoruz. Şimdi kapıyı açalım. Evet. Bizim oturma odamız, yemek odamız, mutfağımız hepsi bir arada. Yerlerimiz fayans. Almanya'daki gibi değil. Burada da gri kullandık. Eh, ne zaman yaptırdık evi? Şöyle söyleyeyim. Yani evi yaptırmadık aslında. Sıfır alıp tadilat ettirdik. Yıl iki bin yirmi bir'di herhalde. Mayıs ayı. Korona dönemiydi. Aynen şöyle. Burada bizim televizyonumuz var. Kablolara hiç bakmayın. Normal. İnternet gelip gittiği için çıkarıp duruyoruz. Burada benim marangozum Ali İhsan abim dekoratif bir şey uygulamıştı bana. Bu dolabı Ikea'dan aldık. Artık aslında çok standart döşemek istedim. Sonuçta bu benim için bir yazlık. Sezonluk ama biz e, tatil oldukça geliyoruz. Koltuklarım. Birini bej, birini e, lacivert almıştım. Bunları Weltewhome'dan almıştık. Evet, masayı sonradan ekledik. Aslında bir masamız vardı. Ben beğenmiyordum ve kırıldı. Yapacak bir şey yok. Bunu da Saloonz, Kuşadası Saloonz herhalde ismi. Oradan almıştık. Bunu ama bir sene oldu herhalde alalı. Bir, bir buçuk sene. Aynen. Burada masamız var. Masamı Enzahome'dan almıştım. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani kalite bazı hep bir sorun. Onun için ben üzerine e, cam yaptırttım. Çok çizildiği için bari dedim cam çizilsin masa çizileceğine. Evet, masa şöyle göstereyim. Böyle ayaklı bize yetiyor altı kişilik. Çünkü genellikle e, dışarıda yemek yiyoruz. Sandalyelerimi bej aldım. E, çok da koyu olsun istemedim. Böyle biraz, çünkü bu bej. Kapaklar öyle. Kapaklar da yamuk yumuk. Ya yerle alakalı maalesef. İstediğimiz kadar yapalım. Olmuyor. Ee, bunları bej aldım. Çok da hoşuma gidiyor. Çok da rahat. Şöyle göstereyim size tekrardan. Bunları da Salons'tan almıştık. Bunu da bir sene oldu alalı. Yani aslında her şeyi böyle hemen hemen almadık. Bir sandalyeler eksikti, masa eksikti. Onları sonradan aldık. Çünkü genellikle dediğim gibi dışarıda böyle terasta kahvaltı yapıyorduk. Havalar çünkü güzel olduğu için.
Evet, şurada fark ettiyseniz e, bir alan mevcut. O alanın arkasında bizim sigortamız saklı. Çok ortalamışlardı zamanında. Biz de dedik ki bunu bir saklayalım, nasıl yapalım? Dediğim gibi onu da hallettirdik. Şöyle gösterebilirim hatta, bunu böyle alabiliyorsunuz. Ve bu kaosu görmüyorsunuz. Yani bu çok iyi gerçekten. Tekrardan da takabiliyorsunuz böyle. Bence müthiş bir şey. Mutfağıma gelecek olursak en zor işlem mutfaktı. Yani şöyle bir düşündüğüm zaman burada bir mutfak vardı ama bana göre değildi. Ee, eski bir fayans vardı. Yani aslında eski değildi, ev sıfır alındı arkadaşlar. Lakin hiç sıfır gibi durmuyordu. Ee, bizim standardımıza uymuyordu. Yani bu da çok akıl almaz pahalı şeyler değildi. Ee, ben bunu e, dediğim gibi bunda marangozum yaptı. Bütün ev aletlerini Bosch'tan almıştım zamanında. Ee, Bosch markasından memnunum ama Kuşadası'na göre bir daha pahalı elektronik cihazlar almayacağıma yemin verdim. Neden diyeceksiniz? Suları çok kötü. Maksimum dayanma gücü iki sene. Sanırım sebil deniyordu. Ee, yanlışım varsa düzeltirsiniz. Bunu aldık. Hem soğutuyor hem e, ışığı da var ama yakmıyorum. Yeterli oluyor. Çünkü çeşmeden su içmeniz mümkün değil, zehirlenirsiniz. E, dolap kapaklarımı tavana kadar yaptım. Şimdi diyeceksiniz neden? Ee, evde çok saklama alanım olmadığı için dolaplarımı böyle tavana kadar yaptım ve temizlik yapmak zorunda değilim. Onunla uğraşmak istemedim çünkü buranın tozu felaket oluyor. Ee, gri aldım, fark ettiyseniz burada gri kullandım. Almanya'daki evimi biliyorsunuz zaten e, siyah. Ee, Ali İhsan abi mutfağı benim istediğim stilde uyguladı. Yani Almanya'da aslında olduğu gibi ben çekmece sistemi kullandım. Böyle. Lütfen kaosu bakmayın. Yapacak bir şey yok. Böyle çekmeceler yapıldı. Evet, dolaplarım da bu şekil geniş geniş böyle ferah ferah. Böyle köşelere gelecek olursak sistem, bir saniye açayım. Böyle açılıyor. Burada yazlık dekorları falan var. Yazıcım. Çünkü burada da çalışıyoruz. Böyle bunu açabiliyorsunuz. Şöyle rahatlıkla kullanılabiliyor. Ayrıyetten şu köşeler de öyle. Böyle istemiştim hatta. Böyle açılıyor. Şöyle kullanılabiliyor.
Fırınıma gelecek olursak fırın Almanya'dan geldi. Şimdi çok sorular olacak. Ee, biz bir ara birkaç aylığına aslında buraya, yani birkaç aylığına da kesin dönüş denedik. Onu detaylı bir vlogda anlatırım size. Akşam oturup sohbet ederiz. O zaman tır geldiği zaman bana fırınımı getirmişti. Zaten Almanya'daki fırınımda arkadaşlar. Demiştim zaten e, ev turu vlogumda. Buraya getirip oraya yenisini almıştım. Böyle. Çok da rahat oluyor. Bu da tabii ki bizim olmazsa olmazımız. Artık bütün takipçilerim beni bilir. Ercüment'i de bilir. Kahve. Evet, ocağım elektrikli. Çünkü burada gaz döşenmemişti. Onunla da uğraşmak istemedik. Normal böyle indüksiyon diyorlar herhalde. Onu aldık. Bu da zaten böyle boştan. Bana yetiyor aslında. Çünkü burayı ben dolap olarak kullanmak istedim. Aspiratör öyle görünsün istemedim. Yani şimdi açayım. Şöyle. Buraya bağlı. Evet, tezgaha gelecek olursak. Ee, tezgahı Ercüment seçmişti. Pişman mıyım? Bu rengi kullandığım için çok pişmanım. Neden diyeceksiniz? Suyla gene alakalı çok böyle şikayette bulunmak istemiyorum. Ama su maalesef çok e, tuzlu ve kireçli olduğu için bilmiyorum şu an görünüyor mu? Böyle böyle leke kalıyor. Yani ne yaparsanız yapın. Bu arada ben buna porçöz de kullanıyorum. Bir şey olmuyor çimstone olduğu için. Gitmiyor. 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 Ee, birkaç gün gidiyor. Ondan sonra tekrarlıyor. Ben beyaz istemiştim. Dediğim gibi bu çimstone böyle komple boydan yaptırmıştık. Şöyle göstereyim. Bu zamanında şöyle söyleyeyim. E, komple mutfak tezgahı arka tezgahla birlikte ödediğim meblağ yıl iki bin yirmi bir, onu da söyleyeyim, iki bin euro civarı ödemiştim. Aynen. Ee, bu da Alman markası herhalde. <laughs> Gördüğünüz gibi çeşmemiz mahvolmuş durumda. Bu çok normal bir şey. İyi dayandı. Normalde her sene değişiyor. Bu geldiğimiz zaman değişecek. Bunu da çünkü unuttuk. Ee, alıp da değiştirmeyi. Ee, çeşme değişecek. Başka bir renk almak istemiyorum. Yani söylerseniz hani kireçten dolayı hayır. Yani o zaman temizleyeceğim. Ben buna mahkumum. Yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten güzel de durmuyor. Evet, bu da bizim yemek masamız. Dışarıya koyuyoruz genellikle. Burada bıraktık. Çünkü gidip geldiğimiz için çok ağır bir masa. Aslında masa ağır değil. Yani ahşap, evet. Ona da e, cam yaptırmıştım. Çünkü ben ahşabı çok önemli arkadaşlar. Bunu hep yağlamanız lazım. Yani ben bayağı bakıyordum. İçin çok iyi. Bu rengi seçmiştik. Benim de çok hoşuma gidiyor böyle. Bu tam on iki kişilik. Evet, mutfaktan sonra arkadaşlar burada klima taktırmıştık.
Evi yaparken. Ben mutfağın böyle geçişli olmasını istedim. Yani aynı renkte, aynı tonda şöyle göstereyim. Böyle giriyorsunuz buraya. Eskiden burada çamaşır makinemiz vardı. Onun yerini değiştirdik. Diririn. Ayakkabılarımı buraya koydum. Saklandığı için temizlik malzemelerim, malzeme değil bezlerim aslında. Burada da işte bütün süpürgeler duruyor. Ve e, Vileda silme, buharlı silme aletim, çok memnunum. Ondan da Türkiye'de çok işe yarıyor. Evet, şimdi ilerlediğimiz zaman şöyle bir alana giriş yapıyoruz. Evet, burada da benim çamaşır makinem, kurutucum var ve burada genellikle de ütü yapıyorum. Güzel oluyor. Hoşuma gidiyor. Burada da bir süpürgem var. Çünkü burada da tabii ki süpürüyorum burayı. Dediğim gibi çok rahat oluyor. Bu arada çamaşır makinesini buradan almıştık. Ama kurutucu da Almanya'dan getirdim. O zaman tır geldiği zaman. Aynen şöyle lavabom. Şöyle lavabom. Ee, çeşmesi takılmadı. Çünkü getirmeyi unutmuşum. Dolabım Ikea'dan aldım. Lavabom aynı set içerisindeydi Ikea'dan. Dolabım Ikea'dan. Şöyle göstereyim. Böyle işte burada da kimse kalmıyor yani. Burada sade e, temizlik ürünlerim var benim tekrardan. E, çamaşır yıkadığım zaman. Evet, burası yaz için çok iyi. Duşakabin aslında camını e, sipariş verecektik. Lakin olmadı, zaman olmadı, istek de olmadı açıkçası. Bu da işte bizim su ısıtıcımız mı, demir dökümü diyeyim, işte ne derseniz onu deyin. Aynen bunu yenilemek zorunda kaldık. Evi yeni aldığımız zaman almıştık. Arkadaşlar tuzlu su, kireç burada çok felaket bir şekilde, yani bunu da dayanacağı iki sene, onu söyleyeyim size. Gelen temizleyen oluyor ama fark etmiyor yani. Evet, buradan ilerlediğimiz zaman burası da zaten depo alanı. Buraya her şeyimizi koyuyoruz. Bu arada bunlar benim sandalyelerim. Yani on iki kişilik e, yemek masasının sandalyeleri teras için. Çok memnunum gerçekten. Bu bizim mangalımız ve bunu da Almanya'dan getirmiştik zamanında. E, gelmişken her şeyi getirmişiz yani. İyi de oldu aslında. Buraya da zaten aslında klima takılacaktı. Bıraktık şu an çünkü burayı kullanmıyoruz. Depodan da zaten otomatikmen terasa çıkılıyor.
Orada da inşaat devam ediyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Panjurları e, yaptırırken, hatta yaptırırken değil yeni yaptırdık diyelim. Zaten ev korunaklı, yani kamera sistemi mevcut ve bunlara e, ya ellediğiniz an El Fatiha demeyeyim de elektrik çarpıyor. Artık ne olursa olur yani. E, yeni sistemler yaptırdık kendimizce. Çok da detay vermek istemiyorum. Gerek de duymuyorum açıkçası, dediğim gibi. Yani böyle bir eviniz varsa komple kamera sistemi, alarm bağlamanız lazım. Ee, çok şeyler değiştirdik. Şükür. Buraya da zamanda evi yaptırırken e, bir tane abim vardı. Allah rahmet eylesin. Ahmet abim koronadan kırk iki yaşında vefat etti. Çok üzülmüştüm ve Serkan abim. Biz yurt dışındayken ev onlara emanetti. Ve böyle beni o kadar mutlu ettiler ki şöyle söyleyeyim, işte böyle dekoratif bir şeyler yapmışlar. Ayrıyetten birazdan yukarı çıkacağız ama şunu size göstermem lazım. Benim kocaman böyle, o da patlamış bu arada. <laughs> Böyle bir lamba takmışlardı. Bu çok zordu. Bana anlatmıştı hatta, Salih bizi deli ettin diye. İstiyorum, yapabilir misiniz? Yaparız dediler. Yani çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi de yukarı çıkacağız. Evet böyle. Burada bir dolabımız var. Bunu Ikea'dan almıştık. Kapakları hala satışta yok. dört beş ay oldu. Hatta bir sene oldu. Evet, şöyle devam edelim. Evet, burası bizim odamız. Bizim kaldığımız oda diyelim. Buranın e, dolap kapakları da maalesef hala mevcut değil. Onun için takamadık. E, beyaz dolap da istemedim. Çünkü her şeyde beyaz tutmak istemedim. Aslında e, nasıl anlatayım, döşemeye de çok uzun zaman harcamadık. Yani ne uyuyorsa, ne zaman ne çabuk geliyorsa ona göre aldık. E, böyle aynı şekilde yeterli de bize. Sonuçta bu bir yazlık konsepti. Yani yazlık olarak kullanılıyor. Ama en önemlisi de, bilmiyorum şu an görünüyor mu, size birazdan camı açacağım. Ee, benim odam deniz görüyor ve ben bunu çok istiyordum. Yani hayalim buydu. Tabii ki şöyle bir durum var. Biz bu evi aldığımız zaman şuradaki villalar yoktu. Çok daha güzeldi. Denizi görüyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor şöyle. Hele de güneşli olduğu zaman çok güzel oluyor. Yani denize sıfır değil ama denizi görebiliyorum evimden.
İki katlı zaten. Şöyle aşağıyı görebiliyorsunuz. Güzel. Memnunum. Evet, buraya da çevirdiğimiz zaman burada bizim ebeveyn banyomuz var. Bir onu da kısacasına göstereyim. Bir de onu da kısaca göstereyim. Şöyle oluyor. Ee, bize yetiyor açıkçası. Dediğim gibi e, mobilyaları sonradan değiştirdik açıkçası. Bu bizim duşumuz. Fayansları duş tarafında yukarıya doğru yaptık. Kalanını yapmadık. Çünkü çok koyu olacaktı. Işık az olacaktı. Onun için buraları zamanında boyattık. Her yerde siyah kullandım. Temizlemesi çok zor. Kuşadası'nda tavsiye etmiyorum. Aynen böyle. Ben de buradayım. Şimdi bu aynalı dolabı ben çok memnunum. Bunu geçen sene yeniledik. Evet, şöyle açıp göstereyim. İçinde böyle ışıklandırma sistemi var. Tabii onları elektriğe bağlamanız lazım. Ayrıyetten gördüğünüz gibi böyle rafları da camdan. Bunları biz Ikea'dan almıştık. Evet, lavabo dolapları da aynı şekilde. Bunları da şimdi onuncu ayda herhalde yenilemiştik. Çünkü bir iki vlog öncesi görmüştünüz, su basmıştı. Bunu orada yeniledik. Dolap ve e, lavabo zaten aynı şekilde Ikea'da satılıyordu. E, çeşmeyi de zaten Almanya'dan getirdik. Böyle bizim odadan da çıkıldığı zaman iki oda mevcut. Burada Kenan kalıyor, burada Sude kalıyor ama değişiyor sonuçta. Misafirimiz geldiği zaman da yatılı çok da gelir. Yazın e, burada misafirlerimiz kalıyor, burada çocuklar kalıyor. Ve bir tane de hem çocukların kullandığı burada hem de misafirlerin kullandığı bir banyo mevcut. Evet, bu banyoda da aynı şekilde duşumuz var. Burası tabii ki biraz daha geniş. Burada da aynı şekilde her şeyi siyah kullandım. Fayanslar da gri, yukarıya doğru çekilmiş bir şekilde. Kalanını da aynı şekilde boya yapılmıştı. Ben her yeri aynı tutmaya çalıştım. Ee, aynı olsun, fayansları aynı olsun, işte ne bileyim duşakabinleri aynı olsun. Çünkü farklı farklı sevmiyorum. Bunu Almanya'daki evimde de görmüştünüz. Bunu da Ikea'dan aldık. Aynı dolabı. Sadece ne bu aşağıdaki lavabo dolabı ve lavabo inşallah yazın değişecek. Çünkü o da maalesef aşağıdan su aldı. Nedenini bilmiyoruz. Gerçekten sormayın. Burada çok normal artık. Çeşmeleri onun için Almanya'dan getiriyoruz. Çünkü maalesef pas ve kireç diyeyim onları mahvediyor. Buradakilerin maalesef kalitesi e, bunlar kadar iyi değil.
Evet, buradan da devam ettiğimiz zaman şöyle bu odaya gireceğiz. Burada da gördüğünüz gibi burada da bir süpürgem var. Bunu da Aldi'den almıştım. Medion markası, memnunum. Açıyorum, süpürüyor. Böyle devam ettiğimiz zaman bu burada durmasının nedeni şöyle açıklayayım. Ee, buraya sığmıyor. Yani sığıyor, kapının arkasına kalıyor ama ihtiyacımız yok. Onu da zaten depoya indirecektik. Kenan kalıyor. Yatak bu şekilde. Bunu da Ikea'dan almıştık. İki çekmecesi var. Ee, burada kendisi işte PlayStation oynayabiliyor. Küçük bir masa almıştık. Ee, PlayStation'ın birini buraya getirmiştik. Çok da memnunuz Allah'a şükür. Öbür türlü arkadaşlarını çok özlüyor dört beş hafta burada olduğumuz zaman. Şöyle dolapları da göstereyim size. Dolapları çok güzel bir şekilde cam almıştım. Neden? Çünkü temizliği sevdiğim için. Ee, zorlanıyor muyum? Evet, e, burada toz olduğu için zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Dolapların içinde de e, L E D sistemi var. Aslında açılabiliyor. Akşamları iyi oluyor. Ee, aynen bu şekilde. Buradan da hatta bu odadan da çok güzel bir şekilde deniz görünebiliyor. Kendimi çekmeyeyim size. Şöyle çok hoşumuza gidiyor. Şu arkası. Evet, burada da bir balkonumuz mevcut. Şimdi oraya çıkamayacağım çünkü hiç açmadık, temizlemedik. Hatta yastık düşmüş buraya. Neden derseniz burada da böyle birkaç tane çekyat, bir tane çekyatımız var. Onu dışarıya koyduk. Çünkü normalde aşağıya depo alanına koyacaktık. Oraya bir oda yapacağız inşallah. Zaman bulduğumuz zaman. Şimdi buradan devam ettiğimiz zaman da böyle Sude'nin odasına giriyoruz. Evet, burada da aynı şekilde aynı yatak, aynı konsept kliması ve dolap da aynı şekilde. Onlara yetiyor açıkçası. Misafirim geldiği zaman da yetiyor. Çünkü dolapların içinde böyle üç tane çekmeceleri var. üç, üç, altı. Yatağın altında da böyle iki tane çekmeceleri var. Memnunuz yani. Evet, burada da e, oturuyoruz genellikle yazın şöyle. E, masamız var. Buna da e, cam kestirtmiştim. Dediğim gibi çünkü ahşapı korumak çok zor. E, bu köşemi çok seviyorum. Burada aslında yaz kış oturuyorum. Yani bunu kesinlikle her zaman depodan çıkarıyoruz. Böyle renkleri de çok güzel duruyor. Bu yemek masasıyla set. Yani aslında set demeyelim de aynı renkte. Vizyon rengi oluyor herhalde. Çok sevdiğim bir renk. Eve de çok uyum sağlıyor. Çünkü e, böyle Pimapen diyelim. Pimapenlerim de o renk. Ee, yemek masasını çıkardık. Bugün misafirlerim geliyor. Onlar için çıkardık. Ee, dediğim gibi masayı zaten göstermiştim. Sandalyeler de böyle duruyor. Tam on iki kişilik. Ee, çok seviyorum. En çok sevdiğim, dediğim gibi e, dışarı mobilyalarım. Burada da aynı renkte dört tane şenzongumuz var. Onları orada bırakıyoruz. Ee, yaz sezonunda da şöyle göstereyim. Buraya indiriyoruz. Çok da güzel oluyor. Bu arada da havuzun suyunu boşalttık. Çok yağmur yağdığı için boşalması gerekiyordu. Onu boşalttık. Bunu da boşaltacağız. Ee, bu akşam tekrardan yakmayı düşünüyoruz. Evet, umarım ev turu vlogumdan memnun kalmışsınızdır. Ee, çok soruldu. Çok merak edildiği için e, bu vlogu çekmek istedim. E, umarım sorularınızı gidermişimdir diye düşünüyorum. Gösterebildiğim her şeyi gösterdim. Çok büyük bir evimiz yok ama huzur dolu bir evimiz var. Evimizi çok seviyoruz. Komşularımızı çok seviyoruz ve evin konumunu çok seviyoruz. Yani çok memnunum her şeyden. Dediğim gibi çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için sağ olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.